Evet sevgili Saratlılar, korkusuzca her sorunun üstesine giden, üstesinden gelen bu halka siz bu cesareti nereden alıyorsunuz diye soranlara Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'ndan alıyoruz dedirten, umut veren, gelecek vaat eden, çalışkan ve korkusuz başkanımız Sayın Ali Abbas Ertürk'ü konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Sevgili canlar, merhaba. Anadolu'nun ünlü halk ozanı Neşet Ertaş'ın bir sözü var. Yazımı kışa çevirdim diye. Saratlı'da bugün bu tablonun tam tersiyle karşı karşıyayız. Saratlı'da yüreğindeki insan sevgisiyle, yüreğindeki hak sevgisiyle, Ehl-i Beyt sevgisiyle, yüreğindeki inançla, sıcakla bugün kışımızı yaza çevirdiniz. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Sizler 2019 yılında bu ülkeye getirdiğimiz kısmi baharı 2023 yılında kalıcı bahara dönüştüreceksiniz. Sizler iyi ki varsınız, iyi ki bugün bu meydandasınız. Sevgili canlar, bugün siz bu meydana demokrasi demek için geldiniz. Bugün bu meydana hukuk demek için geldiniz. Bugün bu meydana özgürlük demek için geldiniz. Bugün bu meydana yaşasın Cumhuriyet demek için geldiniz. Bugün sizler bu meydana Mustafa Kemal Atatürk'ün bir çift mavi gözünün izinde sonsuza kadar yürümek için geldiniz. Sizler iyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Cumhuriyeti birinci yüzyılında kuran, bugünlere taşıyan bu kuşak, ikinci yüzyılında da Cumhuriyetimizi hak ettiği noktaya taşıyacaktır. Buna canı gönülden inanıyoruz. Çiftçinin alın terinin karşılığını aldığı, esnafımızın evine ekmek götürebildiği, demokratik özgürlük standartlarının en üst noktaya taşındığı, tweet atan, yazı yazan gazetecilerin cezaevine konulmadığı ve hepsinden önemlisi Bu ülkeden birileri sayesinde umudunu kesen gençlerimizin yeniden bu ülkede umut, gelecek bulduğu bir düzeni hep birlikte kuracağız. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında yeniden çağdaş aydınlık günlere ulaşacağız. Bugün bu meydana gelen hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkür ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım.